Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir nasıl yapılır videosuyla daha beraberim. Ee, Skyblock serisi çekecektim. Birkaç öğreneyim diye bir, birkaç video izlerken altına yapılan yorumlara baktım. Herkes bu Skyblock'un nasıl yüklendiğini sormuş. Ee, bazıları birbirlerine yanlış bilgi de vermişler hatta. Ben bugün sizlere Skyblock'un nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ee, çalıştır diyoruz öncelikle. Ee, şurada çalıştıra basıyoruz. Gördüğünüz gibi ben de zaten yazıyordu. Yazmanız gereken yüzde appdata yüzde yazacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. Bakın e, en başta sizde de galiba nokta Minecraft çıkacak. E, Minecraft'a girdikten sonra saves dosyası var. Ben şuraya yüklemiştim, onu bir sileyim. Evet. Gördüğünüz gibi bu benim maplerim. E, şimdi ben bu size linkini vereceğim. Açıklama kısmında linkini verdim. E, Mediafire'a upload etmiştim. Buna çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız burada. Şimdi bu dosyayı alıyoruz. Hemen bunun içine atıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi bu buraya yüklendi. Bakalım Minecraft'ımıza yüklenmiş mi? Ee, gördüğünüz gibi şimdi tek oyunculu diyoruz Minecraft'ta. Map'imiz en alt, en alt kısımda çıktı. Giriyoruz hemen. Bunun yazıları böyle niye kaymış ya? Daha önce denediğimde de yazıları böyleydi. Neyse bakalım. İlk daha yeni şey yaparken biraz zor açılır. Sonra hemen açılır. Hadi. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi Minecraft Skyblock hazır. Burada. Bir saniye. Evet. Böyle. Böyle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşıda da bir tane daha e, uzakta yer var.
Chest'te bunlar var. Budur yani. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bunun da serisi gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. E, bu videoyu izlediniz. E, nasıl oynanır yani birazcık bir şeyler öğrenmek istiyorsanız takipte kalın. Ben en yakın zamanda zaten günde bir video yüklemeye çalışıyorum. En yakın zamanda Skyblock serisi gelmeye başlayacak. Belki bu video atıldıktan sonraki gün bile atmış olabilirim yani. Evet. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü kanalım daha yeni. E, sizin eleştirilerinize ihtiyacım var. Ee, küfür olmadığı sürece her türlü eleştiri açığım. Hepinizi dinleyeceğim arkadaşlar. Ee, beraber video çekmek isteyen olursa bana mesaj atabilir. Ee, yani YouTube'a yorum yatsın. Zaten yorum sayılmaz, ilk başlarda görebilirim. Ee, beraber video çekmek istiyorsanız bana bir yorum atmanız yeter. Ananı aşağı düştüm lan. Neyse. Bana yorum atın arkadaşlar. Bunun serisi gelecek, bekleyin. Tamam. Hadi hepinize bay bay arkadaşlar.